Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine gıcık edici oyunu oynuyoruz. Böyle bir şey, bu oyun. Tamam. Arkadaşlar bunu herkes biliyor, çok kişi. Yani bilen vardır bu videoyu. Baksana mouse'a bak, mouse'a. Arkadaki mouse'lar geçiyor ya. Bak bunlar var işte. Şimdi başlayalım. Ne oldu? Nasıl başladık? Heh. Bak. Benim rekorum şu an Evet bak. Buralarda yanıyorum ben. La oğlum bassana. Oo, ne best. Oğlum basmıyor ki. Nasıl öne koymuşlar? Burada direkt hep tıklıyorum. Lan! Ya şaşırtmacıymış orası. Şaşırtmacı değil de. Orada başlıyor her şey. Gözüme ağrı girdi var ya şu an. Gidiyor ya. Oha. Hiç konuşmuyorum. Heh, burada başlıyor her şey. Yeah. Level. Hayır! Ya abi. What the fuck? Arkadaşlar ben bu seriye başlayacağım. Abi var ya, oyun aşırı hoşuma gitti. Çok iyi oyun. Adamlar bunun prosu olmuş bazıları.
What the fuck? Arkadaki şarkıya odaklanıyorum ya. Bak her şey burada başlıyor. What the fuck? Abi ne alaka, basıyorum. Sakin olacağım. La bas! Sinirlenmiyorum. Şüpheli. Ben buralarda ölüyorum. Hayır! En baştan başlatıyor ya, checkpoint falan yok. Oğlum kare parçalanıyor ya. Ben bunu ücretsiz bir şekilde yükledim. Siz de yükleyebilirsiniz. Ücretli kare oyunu yazınca çıkıyor ama ben bu ücretsizmiş. Kare oyunları yazın çıkar. Tabii. Oha! Oğlum biz bu evren... Evet. Bu bir evrende nasıl yaşayacağız? Ben baba parmağımla oynuyorum. Ne. Dikenin üstüne götüm battı ya. Üstüne oturdum arkadaşlar. Bir yerime montelendi. Oğlum tıkla tıkla. Tıkla. Tık. Oğlum. Ya hacı. Abiciğim. Daha 9'una gelmişiz. Biz daha %100 yapacağız. Ne? Abi bari best yapayım be. Evet. Her şeyin başladığı yere gitsem içim rahatlayacak. Mutlulaşmaya başladım. Ya nasıl düşüyorsun? Tamam.
Tam sonda öldüm. 31. deneme. Şu an 31. denemedeyiz. Anladım. Videoyu şey yapacağım diye. Ya hacı! Tamam, şimdi küfür etmeyeceğim. Şimdi değil. Şimdi hiçbir zaman değil zaten. Hiç küfür, videoda küfür etmedim. Ben zaten sinirlenince ediyorum. Et. Ya dikenin üstüne oturuyor. Ben orada nasıl ölüyorum Allah aşkına harbi ya. İyice nooblaşmaya başladım. Bari ne best olsun yani. Yeni en iyi. Yeni en iyi ne abicim. Hadi ne? Aa! Deneme 41. Üstüne oturuyorum. Şu an hiç konuşmuyorum. Şüpheli. Oo, arkadaşlar sıkıntı. Onun arkadaşlar özür dilerim. Yemin ediyorum ağzımdan kaldı. Allah'ım. Adam kayıyor. Arkadaşlar. Allah'ım ağlamıyorum da şu an. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sakin. Sakinim. Şurada geri zekalı bu kare kayıyor. Oha oğlum bir de uğurlu mu geldi ya bana? Heh burada. Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım sıçacağım ya. Allah'ım ya Rabbi.
Arkadaşlar var ya, yeni rekor yaptım. O mouse yerine gelmeden benim bu gece rahat uyuyamam. Ay, rahat uyumayacağım çünkü. Ben telefonu kapatmak istiyorum. Telefonu değil dedi. Yeah, hadi geldim.
Oğlum ne haber?
Elim.
Telefonu geldiğinden beri elinde tablet.
Yok.
Ne zaman aldın?
Yeah arkadaşlar geldik.
Hı.
O lanet yere.
Vardı. Onu böyle doğduğum yaşından beri yapıyorum ama böyle soğanlı sarımsaklı yapıyorum.
Hadi. Oha oha. Ha! <laughs> Ne yaptım az önce ben? Oğlum ben az önce ne yaptım? Nasıl öyle bir şey yaptım ben? Allah'ım bu gerizekalı kare kayıyor da. Şimdi bir şey diyeceğim diyemiyorum. Hı?
Herkes birbirine paylaşmış. Biz düşüyoruz kadar. Birbirini paylaşıyor güzel bir. Eczanenin sesinden diyor.
Allah'ım basmıyor ki. Neyse ben havadayken basıyorum neyse.
Bakmadım.
Arkadaşlar yine geldik. O lanet olası yere. Oğlum diyemiyorum lanet olası demeyeceğim. Çünkü günah. Günah mıydı? Günah mı bilmiyorum. Evet, anne parmağımla oynuyorum. Anne diyorum ya hala. İşaret parmağımla. Evet, işaret parmağımla çok iyi gittik. Şöyle. Ben baba parmağımla oynayayım daha iyi. Oo, sıkıntı. 122. denemem arkadaşlar. 122 kere ölmüşüz. 123 oldu tabii. Yukarıda yazıyor. Oraya çok iyi geliriz. Oraya geliriz inşallah. İlk önce şarkı böyle başlıyor. Şarkı benim dikkatimi dağıtıyor. Ama şarkıyla daha heyecanlı ve